Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün 11 Temmuz 2024. Sizlere bugün ahlat anacına yapmış olduğum 18 Mayıs 2024 tarihinde yapmış olduğum aşıyı sizlere tanıtacağım değerli dostlar. Şöyle yaptığım aşının yanına gidelim. Değerli dostlar, söylediğim gibi 18 Mayıs'ta yapmıştım. Bir ay bir ayı geçti, yanına uğramamıştım. Yukarıda bir yer. Bir tanesinden her zamanki gibi bazı aşılarımızda olduğu gibi ümidi kesmiştik ama o çok şükür aşmış. Bunlardan iki tanesi Bursa'dan getirtmiş olduğumuz Ernail Keleş kardeşimiz de getirdiği Santa Maria armudu 2 adet. Bir adet de Yılmaz Yıldırım'ın bahçesinden almış olduğumuz Hacı Amca armudu. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, ahlat anacına armut gerçekten uyum halinde olan bir aşı kalemi. İkinci senem aşılarda daha önce dediğim gibi değerli dostlar, bunların meyvesini henüz yemek nasip olmadı. Seneye Allah izin verirse bunda olmasa da bazı yaptığım aşılarda meyvesi olacağına inanıyorum. İnşallah o meyveleri de görüntülerini falan sizlerle paylaşırım. Her zaman gibi değerli dostlar bakın. Uzun sürede gelmediğim için benden başka ilgilenen kimse de yok zaten. Bunları yapraklarını koparıyoruz. İnanın şu yapraklar olmasaydı değerli dostlar, yani daha önce bunlar koparılsaydı şu anki görüntüsünden, yani şu an bunun görüntüsü yaklaşık 40 santim değerli dostlar en uzunu. Emin olun ki en az bir 10-15 santim daha büyümüştü. Dediğim gibi çok aşı yapıyorum. Hepsine de gelme şansım yok. Zaten videolarımda da söylüyorum aylık çekimler yapacağım diye. Bunu da dediğim gibi bir ayı geçti. Evet değerli dostlar, Allah izin verirse bir ay sonra inşallah 11 Ağustos'ta ölmez sağ kalırsak sizlerle çekimini paylaşmasam da değerli dostlar, çünkü ben aylık çekimler yapıp videoları birleştirmeyi düşünüyorum. Bunların en az 3-4 aylık süreçlerini sizlerle Allah izin verirse paylaşmayı düşünüyorum.
Evet. Görüntülere köyümüzle başladık. Yine köyümüzle bitirelim değerli dostlar. Burası işte uğruna çok şeyler feda ettiğim köyüm. Çok seviyoruz köyümüzü. Yolunuz düşerse değerli dostlar, bir çay içmeye beklerim. Evet değerli dostlar. Görüntüleri sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.